Maşuka, akşam gidelim Derya'ya takalım şunu. Kız bir arasa mıydık acaba?
Ben Kandemir'i aradım.
Kız aradım, niye aradın adamı?
Ee, sapıklık yaptım biraz.
Sapıksın zaten. Ne dedin adama? Ha söyle, ne dedin?
O da bana diyor yenge, tutku doluyuz biz. Libidolar tavana ikimizde, tamam mı? Yani libido ne diyeceksin? Aa, aşkın mazotu. Marşa basamazsın libido yoksa yenge.
Vallahi bak Maşuka, ben sana söyleyeyim. Benim Ceyhun'umla Derya ayrılırsa yemin ederim senin yüzünden ayrılacak. Kandemir sonunda isyan edecek adam.
Vay arkadaş, analar neler doğuruyor be.
Bas.
Bulaşma it kopağı, yürü gidelim Allah'ını seversen Allah'ından bulsun <laughs> şerefsiz.
Ben seni öyle bir yerim ki ekmek banarım şerefsizim.
Aha, ekmek banarsın. Daha ne yaparsın?
Sen ne yapmamı istersin?
Um, soyun. Hadi soyunsana. Sonra ben soyunacağım. Hadi soyun.
Şimdi
Evet şimdi. Hadi soyun. Soyunsana. Pantolonu çıkar hadi. Ne oldu? Ne oldu? Niye çekiniyorsun? Laf atarken çok erkektin değil mi? Hadi çıkarsana pantolonu. Hadi soyun. Ne oldu? Hadi ne yapacaksın yapalım. Ha, gücüne gitti değil mi bamya?
manyak mıdır nedir ya?
Ha manyak, bamya.
Bamya!
Bamya. Bamya. Ay yürü kız. Ay Maşuka, aferin kız sana, vallahi ilk kez takdir ettim seni. <laughs> Bu memleketin iti şerefsizi bitmeyecek vallahi.
Ya yeter ya yenge. Kadınız diye ne bu eziyet yani? Nasıl koydum ama lafı? <laughs> İşte maşuka rules.
Aferin kız.
Hadi gel çak.
Çak.
Ondan sonra böyle bam!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?